Evet, bu videoda Einhell'in 18 volt dalgıç pompasını test edeceğiz. Ben şu an pompayı şöyle 19 litre damacanayı deldim. Alttan yosunları çekmesin diye. İçine de taş koydum. Şu şekilde yükseklik aşağı yukarı 3,5 metre var. 3,5 metre. Hortumumuzun uzunluğu da 10 metre. Şurada bir tonluk su depomuz var. Buna basacağız. Akümüz 2 amperlik. Bakalım akü bitene kadar bir tonu doldurur mu, doldurmaz mı? Yedek bir akümüz daha var 2 amperlik. Kontrol ünitesi burada. Akümüz içinde. Şimdi ben bas deyince basar. Saate bakalım. 43 gibi. Tamam, bas. Evet. Gelmeye başladı. Bu şekilde akıyor. Bu şekilde akıyor. Bakalım kaç dakika sürecek? 2 amperlik batarya yetecek mi, yetmeyecek mi? Bunu bir test edeceğiz. Ben videoyu burada durduruyorum, uzun süreceği için. Evet, şu an 2 amperlik batarya bitti. Kaç dakika sürdü? 22 dakika sürdü. 2 amperlik bataryayla şuraya kadar geldi. Nasıl diyeyim? Şuraya kadar geldi. Yani bir tonluk tank bir 750 litre falan rahat doldurdu yani. Şimdi ikinciyi takıyorum. Takmaya gidiyorum. Kapağını açıyoruz. Biraz zor olacak hem kamera hem bu. Evet, taktım. Taktım, pompayı açtım. Bastı şu an. Su geliyor.
Bu şekilde gayet güzel akıyor. Hiç yoktan iyidir elektriksiz yerde. Ben videoyu burada durdurayım. Sonra görüşürüz. Evet. Bekle bir. Şu an bir ton doldu. Tamam, kapat. Bir ton doldu. Kaç dakika olmuş söyleyeyim hemen. 43, 17, 17, 27, tam 32 dakikada dolmuş. Bir tane 2 amperlik akümüz gitti. Öteki de yarım olmamıştır. Yani bir 4 amperlik akü dolu olsaydı, bunu taksaydım rahat rahat doldururdu. Şarjı da bitmezdi yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.